Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Güzel hafta sonlar diliyorum arkadaşlar. Uzun yoldan gelecek bir misafiriniz var arkadaşlar. Aynı bayrak altında buluşuyorsunuz. Sanki bir başka bir ülkeden gelecek bir kardeşiniz olur, ablanız olur, abiniz olur arkadaşlar. Konmuş uçağınız var. Şurada da kaplumbağanız var. Yani kan bağınız olarak beraber büyüdünüz. Belki bir arkadaşınız arkadaşlar, böyle küçükken beraber büyüdünüz. Sanki iki kardeş gibi çok mutlu oluyorsunuz. Mutluluk gözyaşlarınız var arkadaşlar. Peş peşe. Böyle burada oturan gitar çalan bir insan var bakın. Onun karşısında iki insan dikilmiş. Burada bir dans eden insan var arkadaşlar. Bunlar arkasında gizlenmiş bir oturan biri var arkadaşlar. Sanki arkasındaki sıkıntıyı sizden gizliyor. Dışarına böyle gülücükler atıyor olabilir arkadaşlar. Dans ediyor olabilir ama bir sıkıntısı var ki sizden gizlediği de çıkmış. Arkadaşlar bu ay sizin ayınız olacak. Para sıkıntılarınız varsa bakın bunları atlatıyorsunuz. 7 7 kodlayın. 7 rakamınız var. Para kodu yani. Şurada kuşunuz var arkadaşlar. Uçan bir kuşunuz, güzel bir haber getiren iki insan var arkadaşlar. Bu haberiniz biraz deforme olarak geliyor. Çünkü önceden gelecekken engellenmiş bir haber de olarak gözüküyor arkadaşlar. Bir sürü karıncanız var. Bu ay biraz yorucu olabilir. Şurada siyah bakın böyle taş kaya parçası var. Bunun üzerinde yatmış beyaz bir köpek var arkadaşlar. Bunu köpeğin burnunda da kuş var canlarım. Karşısında elinde kitap tutmuş çocuğunuz var arkadaşlar. Ama sizin de burada bu çocuğunuza bayağı katkıda bulunuyorsunuz. Katkıdasınız arkadaşlar. Şuradasınız, elinizde yay oku var. Yani bu çocuk buralara gelene kadar o kadar çaba verdiğinizi, çabaladınız. Yani örneğin annesiniz daha çok çabaladınız. Babası da bakın şuradaysa o da çabalamış. Ama ki çok gurur duyacağınız, yani o zamandan bu yana böyle çok eziyet çektiniz. Artık gurur duyacaksınız çocuğun arkasından. Belki arkadaşlar çocuğunuzdan şikayet, stres böyle durumlar olduysa artık çok mutlu olacaksınız. Şurada bir kızın suratı var. Gözünü kapatmış. Burnunu da böyle aleyna susun, konuşmayın diye vaziyette birini görüyorum ben burada. Bunun altında 4 rakamı var arkadaşlar. Dörtlü vakitlerden bu yani içinize kapandığınızı görüyorum. Burada yatan bir ince zayıf bir kız var arkadaşlar. Yani o kadar sorumluluk almış ki artık altta ezilmiş, yani kalkamayan da bir insan var burada. Arkadaşlar burada bir araba tamiri gibi bir şey var arkadaşlar. Sanki bir arabanızı alacaksınız, tamir mi yaptıracaksınız? Çünkü böyle belki süsleyebilirsiniz. Böyle bir durum var arkadaşlar. Belki değiştireceksiniz yerini. Değiştirmeyi düşünüyor da olabilirsiniz arkadaşlar. Şurada bir sürü yol var arkadaşlar. İnce yol var ama hangi taraftan gitmenizi kararınızı iyi vermeniz lazım.
Yollar çünkü böyle değişik çıkmış. Şurada iki tane bakın arkadaşlar, çok burası da arslan çıkmış. Karşısında arslan yavrusu var arkadaşlar. Tam böyle siz de görüyordursunuz umarım yan yana. Yani benim önceliğim çocuklarım. Benim önceliğim mutluluğum çocuklarım diyebilirsiniz arkadaşlar. Burada da bir sürü insan önünüze alıyorsunuz. Yani bu çocuklar yüzünden bu kadar sözler, çileler çekiyorum diyebilirsiniz. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar bu çocuklar sizin sırtınızı yere getirmeyecek arkadaşlar. Bakın başınızda yani ne fırsat bulduğu zaman hep yanınızda olacak. Yani bu insanlardan duyduğunuz laflar, sözler arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda yani bu söz edenler de kendileri utanacak gibi evlat yetiştirmişsiniz. Böyle bir durum var arkadaşlar. Kardeşiniz de olabilir. Siz uyan kısmını alın. Bütün kolektif niyetine içtim kahvemi kapattım arkadaşlar. Uzun ince böyle yolculuk var ama erteliyorsunuz arkadaşlar. Böyle ben şimdiden diyorum hazırlıkları görün, sonra para çıkması çok olabilir. Şurada dolar işareti çıkmış arkadaşlar, birazcık önceden bir şeyler yapın yani bir yere gidecekseniz de. Şurada bir insan sureti var arkadaşlar. Sanki karşınıza çıkmaya böyle utanıyor da olabilir. Ya yeni yeni bir sizden hoşlanma, bir etkileşme, böyle bir durum var arkadaşlar. Şöyle bakınca da uzanmış bir kadın var arkadaşlar. Ayaklarını tutmuş, sanki sağ bacağında böyle bir sıkıntısı var. Yani yürüyemiyor diyemem de yürüyor sanki, biraz biraz yürüyor ama sürekli de oturuyor vaziyette çıkmış. Atlı karınca var arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şurada oturan insan var arkadaşlar. Arkasına bakmadan oturmuş bu. Böyle bakınca arkasına bakmadan oturduğu çıkmış arkadaşlar. Yani sandalye kayacak kayacak düşecek gibi. Ama ki bakın o kadar kendinden emin ki arkasında bakın güçlü kuvvetli insanlar var arkadaşlar. İş yeri olabilir yani. Şey olabilir. Her şey size yükleniyor olabilir. Karşı taraf böyle otura otura geçiyor diyebilirsiniz. Ama bu insanın arkası çok kuvvetli çıkmış arkadaşlar. Yani belki bir durum var. Belki böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Yani izleyen niyetine. Burada da bakın iki tane sıkıntılı bir insan var. Yani sıkıntı derken aile partnerlerden kafa kafaya vererek bir çözüm yolu bulmaya çalışan iki insan var. Bunlardan biri çocuk da olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şurada 7. ay, 7. ay yarısı 8, 9. ay olabilir. Bakın evinizden gelin çıkabilir arkadaşlar. Gelin, başörtülü bir gelin çıkıyor canlarım. Böyle bir durum var. Böyle gelin çıkabilir canlarım. Böyle bir durum var. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım tabağınızda neler var. Niyetim niyetinize olsun arkadaşlar. Güzel bir hafta sonları diliyorum. Arkadaşlar böyle sizin kıymetinizi, kadrinizi bilmeyen insanlar çıkmış hayatınıza, öyle bir durumlar olmuş. Kendinizi yormuşsunuz.
Ama çok mutlu olacaksınız. Bakın karşınızda böyle elinde buket çiçeklerle bakın güllerle gelecek bir insan var. Yani sizin karşısında böyle kendinizi böyle birazcık şey hissedebilirsiniz. Siz güzel olabilirsiniz ama insanın kalbi o kadar güzel çıkmış ki elindekini bakın avucuna koyacak. Yani sizin için elini taş altına koyacak. Sizi mutlu etmeye çalışan bir insan çıkacak karşınıza arkadaşlar. Bekarsanız bakın. Burada da yol bakan başka, siz başka birine bakıyor olabilirsiniz. Bakın karşınızda da bir tane çocuk çıkmış arkadaşlar. Çocuk engeli olan da bir insan var karşınızda. Size gelemiyor olabilir arkadaşlar. Buna da sıkıntı yaratıyor olabilirsiniz. Şöyle bakınca atınız var arkadaşlar. Ama atın üzerinden bir sürü yük var arkadaşlar. Bakın at hangi tarafa yürüyeceğini şaşırmış bir at var arkadaşlar. Sırtında o kadar da yükü var. Yani sizin karşınıza çıkacak hali yok gibi de çıkmış. 35 rakamı görüyorum arkadaşlar. 35 rakamı burada bir insan eli var. Sanki böyle büyük birini elini öpeceksiniz. Aile büyüklerden biri de çıkmış arkadaşlar. Beyaz sakallı bir insan var. Bakın burada dua ediyor size. Elini açmış burada. İki elini açmış size dua ediyor arkadaşlar. İnşallah büyüklerimizin duaları kabul olur arkadaşlar. Adında soyadınızda K harfi, R harfi, M de varsa arkadaşlar bir iş görüşmesi yaptıysanız bakın bu sizin hayrınıza onaylanıp geliyor arkadaşlar. Çok mutlu olacaksınız. Bir telefon haberi sizin bütün hayatınız yani niyetinizi, dileğiniz gerçekleşmiş gibi kendinizi böyle havalara uçabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şurada zıplıyor vaziyette. Yani hiç beklemediğiniz yerden bir iş teklifiniz yani olumlu gelebilir. Şurada bakın 3 rakamı var, 4 var, T harfi görüyorum arkadaşlar. Burada da bir dostane birinden bir dostluk kurabilirsiniz ilerisi için. Çok güzel size faydası, katkısı olacak arkadaşlar. Şurada yolunuzu gözleyen bir insan var. Yani bakınca bakınca oturmuş gözlüyor arkadaşlar. Bu tarafa geçişiniz var ama ki kendinizi engelliyorsunuz. Oraya gitme şansınız var. Burada ev varsa da evini kapatmış vaziyettesiniz arkadaşlar. Yani evin içi boş olabilir. O taraflarda biri sizi yolunuzu gözlediği çıkmış. Şöyle bakınca araba yolculuğu yapacaksınız. Bakın yollarda dura dura giden bir araba yolculuğunuz var. Ama çok da güzel geçeceği çıkmış arkadaşlar. V harfinden diyor. Adında V, S, D harfinden. Şurada da 7 rakam yine çıktı arkadaşlar. Yetili vaxtlarda bir görüşmeniz var. Bu görüşmeye çok mutlu olacağınız, yani sizin istediğiniz gibi geçecek. Çok korkuyorsunuz karşısına çıkmasından. Belki siz onun karşısına çıkmadan korkuyorsunuz arkadaşlar. Bir araya gelerek bakın masa başı konuşmanız var. Bu insandan arkadaşlar böyle bir durum var.
İki kadın aracı olarak bakın buraya sizi bir yere götürüyor. 5-5 rakamı var arkadaşlar. İki tane yan yana 5 görüyorum. Şurada da 4 var. 5'ti yani 14 gün içinde diyelim. 5 gün içinde olabilir. 14 gün içinde olabilir. 10 gün içinde olabilir. 2 tane 5 üstte 4 çıkmış arkadaşlar. Bir buluşma, bir gerçekleşecek, bir yeni tanışma da olabilir. Sizin lehinize çok güzel konuşacak. Yani konuşma utanacaksınız ama ki bir konuştuktan sonra ne kadar da birbirinize uyumlu olduğunuz, yani birbirinizi tamamlayacağınızı baştan anlayacaksınız gibi arkadaşlar. Şurada bakın kocaman bir çiçek var arkadaşlar. Gördünüz mü? Kocaman bir çiçeğiniz, bir kutlama, bir doğum günü partisi olabilir. Birinden böyle beklemediğiniz yerden evinize doğru gelecek bir buketiniz var arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Güzel zamanlar geçirmenizi, güzel hafta sonları geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bugünlük benden bu kadar canlarım.